FUTBOL XD kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber transfer haberleriyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok iyi bir transfer haberleriyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar arda arda 2 video, 3 video da olabilir arkadaşlar şu an. Şu andaki konumuz arkadaşlar transfer haberleri. Bugünkü transfer haberlerimiz Doğukan Toköz, Mbaye ve Romain Perraud var arkadaşlar. Bu 3 oyuncu transfer haberleri gündemimizde. İkisi transfer gündemi, birisi transfer arkadaşlar. İsterseniz birazdan videoya geçelim. Ama videoya geçmeden önce videoyu durdurup 5 saniyenizi almayan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. O kadar emek sarf ediyorum. Emeğimi geri çevirmeyin. O zaman videoya geçelim. Diyor. İlk haberimiz Doğukan Toköz'le ilgili. Doğukan Toköz Granada'nın gündeminde arkadaşlar. Daha önce İsmail Köybaşı ve Roberto Soldado'nun oynadığı Granada şu anda Doğukan Toköz'ü gündemine almış durumdadır arkadaşlar. İkinci transfer haberimiz arkadaşlar Mbaye. Mbaye şu anda Rennes'te oynuyor arkadaşlar ve Fenerbahçe'nin gündeminde. Fenerbahçe şu anda ısrarla Mbaye'yi istiyor arkadaşlar. Sizce Mbaye Fenerbahçe'ye gelir mi veya Rennes kulübü, yani oyuncunun kendi kulübü salar mı? Oyuncunun menajeri İstanbul'a ve Mbaye'nin ailesi İstanbul'a sıcak bakıyor arkadaşlar. Mbaye'nin kendisi de Fenerbahçe sıcak bakıyor ve her konuda anlaşıldı diyorlar arkadaşlar. Sizce anlaşıldı mı anlaşılmadı mı yorumlara belirtmeyi unutmayın. Ve son haberimiz Romain Perraud ile ilgili. Romain Perraud arkadaşlar Southampton'a transfer oldu. Evet, yanlış duymadınız. Southampton'a transfer oldu arkadaşlar. Ve böylece de transfer haberimizin sonuna geldik. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. FUTBOL XD kanalı.